Ali internette dolaşırken alışveriş yaptığı sitenin kaynağını ve güvenilirliğini bilmeden babasının kredi kartıyla alışveriş yapmış. Ali alışveriş yaptığı sitenin bir kredi kartı çetesi tarafından kurulduğunu bilmeden biraz sonra olacaklardan habersiz babasının kredi kartı bilgilerini girmektedir. Ali kart bilgilerini onayladıktan sonra ekranda "Kart bilgilerinize el konulmuştur. Hesabınız boşaltıldı" yazısı gelmiştir. Ali çok korkmuştur. Ali hemen babasının yanına salona koşar. Babasına durumu anlatır.
Baba, çok kötü bir şey oldu. Az önce senin kredi kartınla alışveriş yapıyordum. Ekrana kartınıza el konuldu diye mesaj geldi.
Sakin ol, sakın korkma. Hemen polisi arayıp durumu bildirelim.
Neyse ki geç olmadan polisi aradıkları için kötü bir sonuçla karşılaşmadılar. Kart banka tarafından iptal edildi ve Akif Bey'e yeni kart gönderildi.
Dijital güvenlik nedir? Evet çocuklar, gerçek hayatta evimizin kapısını kilitlediğimiz gibi sanal dünyada da önlemler almamız gerekiyor. Öncelikle dijital güvenlik nedir öğrenelim. Çocuklar, dijital güvenlik bireyin sanal ortamda kendi güvenliğini sağlayacak önlemleri alması demektir. Örneğin başkalarının bilgilerini izinsiz kullanma, solucan, virüs veya truva atı oluşturma gibi faaliyetlerin farkına vararak gereken güvenlik tedbirlerinin alınmasıdır. Evet çocuklar, bu dersimizde dijital güvenliğin ne olduğunu öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde ise alınacak önlemleri işleyeceğiz. Dijital güvenlik önlemleri nelerdir? Çocuklar, geçen dersimizde dijital güvenliğin ne olduğunu öğrenmiştik. Bu dersimizde ise dijital güvenlik önlemlerinin neler olduğunu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle güçlü şifre oluşturmak, güvenliğimizi artırmak için çok önemlidir çocuklar. Mümkünse içerisinde büyük harf, küçük harf, rakam ve noktalama işaretleri barındıran bir parola oluşturmalıyız. Daha sonra ise çocuklar, bilmediğimiz, güvenilmeyen ağlarda kişisel mail hesabımıza, banka hesaplarımıza girmemeliyiz ve online alışveriş yapmamalıyız. İşletim sistemimizin güvenlik duvarı özelliğini mutlaka kullanmalıyız.
Öğretmenim, bu konuyla ilgili örnek verebilir miyim? 2 gün önce babamın kredi kartıyla bir siteden alışveriş yaparken birden ekrana hesabınız boşaltılmıştır diye bir yazı geldi. Hemen polisi aradık ve kartlarımızı iptal ettirdik.
Bakın çocuklar, Ali'nin başına gelenleri duydunuz. Her zaman bu kadar şanslı olmayabiliriz. İşte bu nedenle sanal ortamda son derece dikkatli olmalıyız. Bugün öğrendiklerimizi dikkate almalıyız çocuklar.